Merhaba sevgili dostlar. Bu videomuzun konusu doğa aktivitelerinde özellikle kamp, bushcraft, survival gibi etkinliklerde kullandığımız paracord, yani paraşüt ipleri. Bunlar hakkında sizlere kısa bir bilgi vermeye çalışacağım. Paraşüt ipi nedir? Nerelerde kullanılır? Paraşüt ipi alırken nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Kısaca bunları aktarmaya çalışacağım sizlere. Paraşüt orijinal ismi paraşüte cord, yani paraşüt ipi, paraşüt kordonu olarak geçen paracord ipi net olarak hangi tarihte çıktığı bilinmemekte. Yalnız çıkış yeri hava indirme ordularında, paraşütlerde kullanıldığı bilinmekte. Burada ülkemizde satılan birçok paraşüt ipi var. Bunların çoğusu Çin'den geliyor arkadaşlar. Orijinal Amerika'dan gelen paraşüt ipleri maalesef şu anda ülkemizde yok. Çin'den aldığınızda da dikkat etmeniz gereken neler, onları da anlatmaya çalışacağım. Şimdi arkadaşlar, benim kullandığım şöyle paraşüt ipleri var. Örnek olması için kesmiştim bunu da. Arkadaşlar bu paraşüt ipi, bu orijinal, yani paraşütten kestiğimiz paraşüt ipi arkadaşlar. Bu orijinali. Bu tip 3 550 olarak adlandırılan paraşüt ipi. Ve bir de bu. En çok kullandıklarım bunlar. Bunlar da kalite olarak düşük. İç iplerinin özellikle sadece hani bir şeyleri bağlamak için, bir şeyleri tutturmak için kullandığım paraşüt ipleri. Balık tuzaklarında vesaire kullandığım paraşüt ipleri. Bunlar pek fazla sağlam değil. Onlara da değineceğim. Şimdi arkadaşlar şu orijinal paraşüt ipini içerisini bir keselim. Dış kabuğunu. İçerisine bir bakalım.
Normalde çok sağlam, maket bıçağıyla kesmek zor. Paraşüt ipi alırken arkadaşlar, eğer doğada kullanacaksanız bu konuya çok dikkat etmeniz gerekiyor. Gittiniz herhangi bir mağazadan paraşüt ipi alacaksınız arkadaşlar. İlk önce şuradan biraz kesin. Eğer ucu kesikse, şöyle yakılıp toplanmamışsa, ucu kesikse şöyle dışarıya, içeriye doğru şöyle bir sıvayın arkadaşlar. Şu iplerin, bu iplerin şöyle sağlam olmasına çok dikkat edin. Eğer doğada kullanacaksanız. Çünkü bu her bir ip bir paraşütün 7 tane iç ipten oluşuyor arkadaşlar. 2, 4, 2, 4, 2, 4, 6, 8. Bu mesela 8 tane orijinal paraşüt ipi arkadaşlar bu. 2, 4, 6, 8. Bunda 8 tane ip mevcut. Orijinali bu arkadaşlar. Benim diğer kullandığım yeşildeki yeşile bir bakalım. Bu tip 3 550. Evet arkadaşlar. 2, 4, 6, 7 tane 7 ip mevcut. Yine bu da kalın kalın ip. Bu ipler de arkadaşlar şöyle yaptığınızda 3 ince ipten oluşur. Şu şekilde. Bu da orijinal paraşüt ipi. Bir diğer kullandığım bu sevgili dostlar. Bunu da bir keselim bakalım. Evet. <clears throat> 2, 4, 6, 7. 2, 4, 6, 7 tane ip, iç ipten oluşuyor bu da. Yine dediğim gibi bunlar çok sağlam. Yani bunları şu ipi sökerek istediğiniz, mesela ben öncesinde şöyle doğada kullandığım, balık avı tuzaklarında kullandığım ve diğer birçok yerde kullandığım, mesela bu şu siyah paraşüt ipinin iç ipi arkadaşlar. Bunu koparmanız mümkün değil.
Eğer dediğim gibi doğada kullanacaksanız bu tip kaliteli ipler, paraşüt iplerini tercih etmeniz sizin yararınıza. Bir de bu var arkadaşlar. Bu da paracord paraşüt ipi olarak geçiyor. 2, 4, 6, 7 tane de bunun ipi var. Sevgili dostlar, yalnız şunu söyleyeyim. Bu çok basit bir paraşüt ipi. Mesela şunu bir çekelim şöyle. Görüyorsunuz hemen kırılıyor. Çok dayanıklı bir paraşüt ipi değil arkadaşlar bu. Yani dediğim gibi alırken özellikle doğada kullanacaksanız, yani kamp, işte bushcraft, survival vesaire doğa etkinliklerinde kullanacaksanız lütfen arkadaşlar ekipmanın, malzemenin en iyisini seçin. Eğer böyle bir paraşüt ipi alırsanız bunun gibi diyelim, bu şekilde kırılacaktır ve hiçbir işinize yaramayacaktır. Biz bunu ne için kullanırız? Bu tip böyle basit paraşüt iplerini işte aksesuar yapımlarında, işte bileklik vesaire o tür şeylerde rahatlıkla kullanılabilir. Ama bu bir doğa için yani kullanılacak bir malzeme değil. Doğada nasıl kullanırsınız? Basit işte ağaç bağlamada, yiyeceklerinizi asmada, basit şeylerde kullanabilirsiniz. Hani bir hamak yapımında ya da işte bir hasta taşıma sedye yapımında, yani ağır iş gerektiren işlerde bu tip paraşüt ipi kullanmanızı kesinlikle tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Paraşüt ipi demişken yani ülkemizde ve dünyada bu ipi popüler yapan bu tür bileklikler oldu arkadaşlar. Paraşüt ipi bunlarla tanındı. Böyle bunları da kullanıyoruz. Kemer olarak da yapıp kemer olarak da kullanabilirsiniz. Paraşüt, orijinal paraşüt ipleri arkadaşlar, Kevlar denen bir madde kullanılarak yapılır. Bu 1965 yılında DuPont firması tarafından icat edilen bu kevlar hafif karbon kökenli ve çok sağlam liflerden oluşan bir malzemedir. Bu da şu dış iplerde, yani şu koruyucu taraflarda kullanılır. Bu naylon bir iptir. Esnemesi çok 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 iyidir arkadaşlar. Orijinal paraşüt iplerinin. Şimdi paraşüt iplerini doğada nerede kullanırız? Veya şöyle söyleyeyim, ne kadar olması gerekiyor yanımızda? Mesela arkadaşlar bu yaklaşık 25 metre bir paraşüt ipi. Bunun gibi iki tane var bende. Hani böyle devamlı doğada yaşıyorsanız, survival bushcraft çalışıyorsanız en az iki tane 50 metre olmasında fayda var. Nerelerde kullanacağız? Mesela barınak yapımında doğada rahatlıkla kullanabilirsiniz. Yine 50 metre falan olursa işte barınağın ana gövdesini oluşturursunuz. Bağlamlarda, düğümlerde vesaire. Geriye kalan şeylerde de doğadaki malzemelerden rahatlıkla yararlanabilirsiniz. Çadır, tente vesaire bağlamalarda kullanabilirsiniz. Avlanmada, işte tuzak kurarak avlanma vesaire avlarda kullanabilirsiniz. Yay yapımı, ok yay yapımında kullanabilirsiniz. Ateş yakmada ateş başlatıcı olarak kullanabilirsiniz. Yine doğada kalıyorsanız en büyük tehlike, doğada sadece bizler yokuz. Besin zincirinin üstünde maalesef ülkemizde ayılar var. Ayılarla yiyeceklerinizi muhafaza etmek. Yiyeceklerinizi hiçbir zaman çadırlarınızın yanında, içerisinde falan bulundurmayınız. Yüksek yerlere asarak diğer yırtıcılardan da yiyeceklerinizi koruma adına yiyeceklerinizi asmada kullanabilirsiniz. Eğer çok ip varsa elinizde arkadaşlar, merdiven yapabilirsiniz. Özellikle şöyle söyleyeyim, hani Allah göstermesin, yaralanmalarda vesaire şeylerde bu ipleri sökerek sevgili dostlar, şunlarla dikiş ipi olarak rahatlıkla kullanabilirsiniz.
Balık avlarında dediğim gibi benim hazırladığım bu konuyu da ilerleyen zamanlarda inşallah sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Bunu ben balık avlarında kullanıyorum. Balık avında tuzak kurmak için kullanıyorum. Balık avlarında kullanabilirsiniz. Olta olarak yani herhangi bir işte doğada yine hani bir makina, teleskopik olta kamışları vesaireniz yoksa sevgili dostlar, yine dediğim gibi şu ipi yine bölerek küçük balıklarda şu 3 kattan bir katını balık avlamada rahatlıkla, çok rahatlıkla kullanabilirsiniz. Şunu sevgili dostlar, balık avında kullanabilirsiniz. Ayakkabı bağcığı olarak kullanabilirsiniz. Bunu tabii yanınızda taşırsınız. Gerektiğinde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Kırıklarda, vücudunuzda oluşacak kırıklarda, yaralanmalarda vesairelerde sabitleyici olarak kullanabilirsiniz. <clears throat> Yaralanmalarda turnike olarak yapabilirsiniz. Yani birçok alanda, bu biraz da tabii sizlerin soğukkanlılığınıza, o anki duruma bağlı olarak hemen hemen doğada her yerde rahatlıkla kullanabileceğiniz ve çantanızdan kesinlikle ve kesinlikle eksik etmeyeceğiniz bir ekipman arkadaşlar. Paraşüt ipi kısaca detayları bunlar sevgili dostlar. Tabii bunların yanı sıra bir de düğümleri önemli. İşte biz paraşüt ipler hangi tür düğümleri nerede nasıl kullanırız? Bunlar da önemli. Birkaç düğüm tekniği bilmeniz sizler için faydalı olacaktır. Bunları da dediğim gibi inşallah ilerleyen zamanlarda bunları da sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Benim şöyle bir çantam var arkadaşlar. Bu çantanın içerisine koymuşum. Sürekli taşıyorum. Dediğim gibi birçok alanda işimizi fazlasıyla görüyor. İlerleyen zamanlarda Bağlama teknikleriyle alakalı videolar da çekmeye çalışacağım. Paraşüt ipinin kısaca detayları bunlar. Hepinize çok teşekkür ederim. Dediğim gibi yani Facebook'ta Hayatı Doğada Yaşa grubumuz mevcut. Yeni kurduk grubumuzu. İşte burada balık YouTube kanalına da işte bu kamp, bushcraft, balık avı gibi etkinlikleri de oraya atmaya çalışacağız. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.